Sonra ilhamlar cihetine baktı, gördü ki, demek ki bugünkü konumuz ilhamlar konusu. Sadık ilhamlar gerçi bir cihette vahye benzerler ve bir nevi mükaleme-i Rabbaniyedir. Fakat iki fark vardır. Sadık ilhamlar. Demek ki bazı ilhamlar var ki sadık olmayan ilhamlar da olabiliyor. Mesela şeytan da insana bazı ilhamlar, desiseler, vesveseler gönderebilir. Sadık ilhamlar derken onu bir sınırladı. Sadık ilhamlar gerçi bir cihette vahye benzerler. Yani hangi cihette benziyor olabilirler? E, çünkü ikisi de Allah'tan geliyor. Yani Cenab-ı Hak'tan gelen bu mesaja biz ilham diyoruz. E, vahiy ile benzer yönü kaynağa benzer yani. Kaynak noktasında benzer. Ve bir nevi mükalemeyi Rabbaniyedir. Fakat iki fark vardır. Demek ki ilhamlar da mükaleme-i Rabbaniyedir. Yani Cenab-ı Hakk'ın konuşmasıdır. Yani vahiy Cenab-ı Hakk'ın bir konuşma biçimidir. İlhamlar da bir konuşma biçimidir. Fakat iki fark vardır. Birincisi, ilhamdan çok yüksek olan vahyin ekseri melaike vasıtasıyla ve ilhamın ekseri vasıtasız olmasıdır. Birinci fark böyle ifade edildi. Vasıta farkı. E, vahiyde genellikle melekler e, aracı oluyor. İlhamlarda da genellikle aracı olmuyor. Birinci fark bu. Mesela nasıl ki bir padişahın iki suretle konuşması ve emirleri var. Padişah örneği üzerinden anlatacak. Birisi haşmet-i saltanat ve hakimiyeti umumiye haysiyetiyle bir yaverini, yani yaver burada aracı oldu gördüğünüz gibi, melek, meleği sembolize ediyor. Bir valiye gönderir. Burada vali de peygamberleri sembolize ediyor. Sonuçta melekle gelen emirleri uygulayacak olan memur sonuç itibariyle. O hakimiyetin ihtişamını ve emrin ehemmiyetini göstermek için bazen vasıta ile beraber bir içtima yapar. Şimdi vasıta sebepler perdesi haliyle bunun kökeninde e, hakimiyetin ihtişamını, emrin ehemmiyetini göstermek. Yani vasıtalı olan vahiy de vasıta olmasının hikmetlerinden birisi hakimiyetin ihtişamını göstermek, bir diğeri de gelen mesajın ehemmiyetini ortaya koymak. Sonra ferman tebliğ edilir. Ferman tabi padişahın emirleri aracıyla tebliğ edildi. Önemi ve ihtişamı ortaya çıkınca ferman ne olur? Bağlayıcı olur. Herkesi bağlar. Yani o valinin bulunduğu bölgedeki herkesi bağlar. Artık bana göre, sana göre gibi bir konu kalmaz. Objektif bir mesaj olmuş olur. İkincisi sultanlık ünvanıyla ve padişahlık umumi ismiyle değil. Mesajı gönderen gene padişah ama bu vasıflarıyla göndermiyor.
Belki kendi şahsıyla hususi bir münasebeti ve cüz'i bir muamelesi bulunan has bir hizmetçisiyle veya bir ami raiyetiyle ve hususi telefonuyla hususi konuşmasıdır. Gene konuşan padişah. Arada bir aracı yok. Ama padişah kendi padişah kimliğiyle değil, bir vatandaşıyla, herhangi bir vatandaşıyla hususi telefonuyla, özel telefonuyla, yani devletin telefonu değil, kendi şahsi telefonuyla e, görüşüyor. Hani bazen şirketlerde çalışan arkadaşlarımızın elinde iki telefon görüyoruz. Yani biri şirket telefonu, biri özel şahsi telefon. Burada padişah kendi hususi telefonuyla, padişahlık ünvanı üzerinden değil, kendi gene padişah ama padişahlık üzerinden bir münasebet değil, kendi özel telefonuyla, özel seçtiği bir vatandaşıyla özel bir konuşmasıdır. Yani şahsi bir konuşmasıdır. Bu da aslında neyi sembolize ediyor? İlhamları e, anlatıyor. Öyle de Padişah-ı Ezeli'nin umum alemlerin Rabbi ismiyle ve kainat Halık'ı ünvanıyla vahiy ile vahyin hizmetini gören şümullü ilhamlarıyla mükalemesi olduğu gibi. Demek ki arkadaşlar vahiyde alemlerin Rabbi ismi geçerli. Vahiyde kim konuşuyor? Alemlerin Rabbi konuşuyor. Kainatın Halık'ı konuşuyor. Fakat konu ilhama geldiği zaman daha özel cephe ifade edilecek. Vahiy ile ve vahyin hizmetini gören şümullü ilhamlarıyla mükalemesi olduğu gibi her bir ferdin, her bir zihayatın Rabbi ve Halık'ı olmak haysiyetiyle. Burada ikinci bir esma terkibi geldi. O kişinin Rabbi, yani vahiyde konuşan alemlerin Rabbidir. İlhamda konuşan ilhamı gönderdiği kişinin Rabbidir. Hususi rububiyet tecellisi, has esma üzerinden ve o ferdin Rabbi ve Halık'ı vasfıyla konuşuyor. Vahiyde alemlerin Rabbi konuşuyor. Diyelim ki Mustafa'ya gelen, yani Mustafa isminde bir insan hayal edelim. Ona gelen ilhamda Mustafa'nın Rabbi diye Cenab-ı Hakk'ın hususi bir ismi var. O mesaj ona o isimden, o hususi tecelliden geliyor. Hususi bir surette fakat perdeler arkasında onların kabiliyetine göre bir tarzı mükalemesi var. Yani kişi şahsi olarak Cenab-ı Hak'tan ilham alabilir. Fakat perdeler arkasında dedi. Bu ne demektir? Şimdi ince perdeler var, kalın perdeler var. Kişinin perdesi ince ise mesaj aşağı yukarı tamamen gelir. Ama kalın bir perdesi varsa mesaj farklı kelimelere bürünerek, farklı renklere bürünerek geldiği için kişinin bu ilhamı yanlış yorumlama ihtimali de e, olabilir. Onların kabiliyetine göre bir tarzı mükalemesi var. Cenab-ı Hak konuşurken tam konuşur, mükemmel konuşur, mesajını mükemmel gönderir, ilhamını da mükemmel gönderir. Ama kişinin alma kabiliyeti, kendi manevi kapasitesi, kendi günahları, sevapları, potansiyeli, karakteri, latifeleri, bunların durumuna göre mesajı zayıf alır, eksik alır, yanlış anlar, doğru anlar, bazen tersinden mesaj alır. Ama mesaj ona ulaşmıştır. Mesaj ulaşırken tam ulaşmıştır. Yani verici tam vermiştir. Alıcıdaki kusur ve noksanlıklardan dolayı mesaj tam anlaşılamamış olabilir.
İkinci fark, yani vahiy ile ilham arasındaki ikinci fark, vahiy gölgesizdir, safidir, havassa hastır, ilham ise gölgelidir, renkler karışır, umumidir. Yani vahiyde seçkin kullara, peygamberlere has bir durum vardır. Saftır, mesaj neyse odur. Yani kelime eklemek, kelime çıkarmak mümkün olmayacak şekilde berrak bir mesajdır. Fakat ilhamda gölgeler, renkler karışabilir. Yani kişinin kendi potansiyel özellikleri, karakter özellikleri işin içerisine karışabilir. Ama umumidir diyor. İlhamlar umumidir. Ne demek? Yani bu umumidir cümledeki havassa hastır ifadesinin simetrisi. Vahiy havassa hastır fakat ilham umumidir. Ne demek? Herhangi bir insana gelebilir. Yani kime gelebilir? Şaire gelebilir, şiir yazarken gelebilir. Bir bilim adamına bir buluş yapmak üzereyken tıkandığı bir noktada gelebilir. Rüyada gelebilir, gündüz uyanıkken gelebilir. Veli kula gelebileceği gibi günahkar bir insana da gelebilir. Umumi derken Cenab-ı Hakk'ın ilhamını gönderdiği kitle arasında bir genişlik, bir seçkinlikten ziyade kimseyi yalnız bırakmama, herkese mesajını ulaştırma, herkese yol gösterme merhametinden dolayı bu olduğu için umumidir, herkesi kapsar. Melaike ilhamları, yani meleklere ilhamlar gelmiş ve insan ilhamları, insanlara ilhamlar gelmiş ve hayvanat ilhamları, yani hayvanlara da ilham geliyor gibi çeşit çeşit hem pek çok envalarıyla, yani çeşitleri de çok. Yani Üstad bir yerde ilhamat diyor, bir yerde sünuhat diyor, bir yerde tuluat diyor. Kategorileri de değişik. Belki beş on tane de farklı kategoride geliyor. Pek çok envalarıyla denizlerin katreleri kadar kelimat-ı Rabbaniye'nin teksirine medar bir zemin teşkil ediyor. Yani denizlerin ne kadar damlaları varsa sayamayız değil mi? E, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği e, anlık, yani şu anlık gönderdiği ilhamlar, yönlendirmeler e, denizlerin damlalarından daha fazladır yani. Çünkü her bir varlık, her bir hayvana, her bir canlıya, hatta cansızlara. Kur'an-ı Kerim'de bunların da örnekleri var. Ve sürekli ve daima kusursuz bir şekilde bu mesajlar iletiliyor. Denizlerin katreleri deyince bir ayet-i kerimeyi de tabii hem çağrıştırdı hem üstadımız onu koymuş zaten. لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ اَنْ تَنْفَدَ كَلِمَةُ رَبِّي. Rabbimin sözlerini yazmak için bütün denizler mürekkep olsa Rabbimin sözleri tükenmeden o denizler tükenirdi. Kehf suresinin yüz dokuzuncu ayeti. Şimdi denizler mürekkep olsa Rabbimizin sözleri tükenmeden denizler tükenirdi diyor. E peki Bu ayet-i kerime ya biz mukaddes kitaplar, suhuflar diye sınırlayacak olursak, yani üst üste alt alta koysak herhalde bir odayı doldurmayacak kadar böyle matbu ilahi mesaj çıkar. Ama burada diyor ki yani denizler mürekkep olsa Allah'ın kelimeleri tükenmez. Peki nerede bu kelimeler? Yani Kur'an, İncil, Tevrat gibi düşünecek olursak bu kelimelere bir sınır koymuş oluruz. İşte bu kelimelerin en geniş alanını ilhamlar oluşturuyor. Ayetinin bir veçhini tefsir ediyor, anladı. Sonra ilhamın mahiyetine ve hikmetine ve şehadetine baktı, gördü ki, şimdi ilhamın mahiyeti, yani ilham nedir? Ve hikmeti, yani ilham ne içindir, ne işe yarar? Ve şehadetine baktı, yani neyi gösterir? Gördü ki mahiyeti ile hikmeti ve neticesi dört nurdan terekküp ediyor. Şimdi ilhamları tarif edecek. Tabii şu soruyu kendimize sorarsak iyi olur. Yedinci şuada biz şu an ne yapıyoruz? Yani yedinci şua Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini ispat eden bir risalede biz ilhamlar konusuna niye girdik? Yani bu soruyu sormazsak bu dersin içine dalıp kalma ihtimalimiz var. Burada kişi kendi kişisel deneyimi üzerinden hayatında bir defa olsun bir ilham alsa, Cenab-ı Hak'tan bir ilham gelse, o da gereğini yapsa ve yüzde yüz isabetli bir sonuca ulaşsa, Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve birliğine dair şüpheleri ortadan kalkmaya başlar. Bazen olur ki içimizden bir his geçer. Bir telkin gibidir yani. Şunu yap. Şunu yapsan iyi olur. Yani şunu yaparsan başındaki bu bela tamamen kalkar. Bazen böyle bir çözüm önerisi gelir kalbimize. E, ve yapasımız gelir. Birden başlarız yapmaya. Yapınca da çok büyük bir isabet kaydederiz. Sonra geriye dönüp bakarız, ya bu benim fikrim değildi. Benim çabam değildi. Benim böyle bir önceden böyle bir planım yoktu. Aniden geldi kalbime. Kalbime gelir gelmez de bende bir tatmin oluşturdu. Ben de hemen bu işe giriştim ve mükemmel bir sonuca eriştim. Şimdi insanlar hayatlarında böyle şeyleri deneyimledikleri zaman Cenab-ı Hakk'ın kendisine bir mesaj verdiğini, o mesajla onu doğru yola ilettiğini birkaç kere bile deneyimlemiş olsalar burada Cenab-ı Hakk'ın varlığına dair imanları oldukça artar ve vahye olan güvenleri de artar. Bendeki ilham bu derece, benim kendi kapasitemce bir yönlendirme aldım. Demek ki vahiy dediğimiz kanun ki ilhamla akraba, aslında ilhamın dar çerçevesidir vahiy yani. İlham daha geniştir. Vahyi doğrulamak için yaşadığımız kişisel bir deneyim olur. Bana gelen ilham beni bu kadar doğruladığına göre peygamberlere gelen o büyük ilham yani vahiy kim bilir ne kadar objektiftir, ne kadar sağlamdır, ne kadar safidir, ne kadar doğru yolu gösterendir. İnsanlık o vahye uyunca ne kadar güzel yerlere erişecektir. Cennetin zirvelerine ona uyarak erişecektir yorumunu kendisine gelen ilhamlar üzerinden kişisel tecrübeleri varsa daha sağlıklı yapma ihtimali vardır. Dolayısıyla ilhamla Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve birliğini ispat arasında çok doğrudan bir ilişki olduğu için yedinci şuada şu an ilham kavramını konuşuyoruz.
Dört nurdan terekküp ediyor. Birincisi teveddüdü ilahi denilen, yani Allah'ın kendini sevdirmesi. Kendini mahlukatına fiilen sevdirdiği gibi kavlen ve huzuran ve sohbeten dahi sevdirmek vedudiyet ve rahmaniyetin muktezasıdır. Yani vedudiyet, vedud ismi aşkla ilgili, sevgiyle ilgili, rahmaniyet şefkatle ilgili. Rabbimiz madem veduttur, madem rahmandır, kendini fiilen bize sevdirmektedir. Yani şu an fiili olarak yaratıyor. Yediğimiz nimetlerden, meyvelerden, aldığımız nefesten fiilen sevgisini hissediyoruz yani. Dünyanın dönüşünün dengesinden, güneşe olan mesafesinin bozulmayışından anlıyoruz. Üzerimizde bir şefkat, bir sevgi var yani. Fiilen biz bunu görüyoruz ama madem fiilen bunu gösteriyor, o halde kavlen yani sözlü olarak huzuran ve sohbeten dahi sevdirmek vedudiyetin ve rahmaniyetin muktezasıdır. Yani madem bütün kainatı fiili olarak insana olan sevgisini gösterecek şekilde tasarlamış ama insana ben seni seviyorum, seninle beraberim, benim için değerlisin cümlesini duyması insanın çok daha hızlı aynı mesajı almasına sebebiyet verir. Ve bu ilhamlarla olur yani. Yani ilham üzerinden olabilecek bir şeydir. Bu kitaplarda yazmaz. Kişinin kendi kalbinde deneyimleyeceği bir şeydir ve kavlen Cenab-ı Hakk'ın sözlü olarak da huzuren ve sohbeten dahi kendisini sevdirmesi Vedud ve Rahman isminin bir gereğidir. İkincisi, ibadının dualarına fiilen cevap verdiği gibi kavlen dahi perdeler arkasında icabet etmesi rahimiyetin şenidir. Şimdi Rabbimiz e, rahim ve şefkatli. E, sıkıştığımız zaman dua ediyoruz. Dua ettikten sonra başımızdan giden musibetlerden fiili bir cevap alıyoruz yani. Bizi sevdiğine, bizi desteklediğine, bize şefkat duyduğuna fiili bir cevap alıyoruz. İbadının dualarına fiilen cevap verdiği gibi birçok yaşamıştır. Sıkıştığı yerde dua etmiştir. Fiili bir cevap almıştır. Başındaki musibet giderilerek Cenab-ı Hakk'ın kendi üzerindeki şefkatini fiili olarak görmüştür. Aynen bunun gibi kavlen dahi perdeler arkasında icabet etmesi rahimiyetin şen'idir. Yani biz daha dua ederken, elimiz havadayken, Cenab-ı Hakk'a bir taleplerde bulunurken o taleplerimiz karşısında Cenab-ı Hakk'ın bazı kavilleri, sözlerinin bize ulaşması da rahimiyetin gereğidir. Yani sadece dua ettik ve arkasından birkaç gün sonra bazı çözümler gördük. Cenab-ı Hak çok şefkatliymiş. Bunun yanı sıra biz daha dua ederken Cenab-ı Hakk'ın duamıza cevap vermesini, sözlü olarak bizim her duamıza belki bir farklı bir cümleyle cevap vermesini ruhen hissediyor olmamız icap eder. Yani rahimiyet bunu gerektirir. Yoksa kendi alemimizden bir örnek verelim. Yani bir insanın bütün problemlerini çözüyorsunuz diyelim, bir fakir fukara bir kişinin. Ama ona bir selam vermeye tenezzül etmiyorsunuz. Bir cümle kullanmayı, adamın yüzüne bile bakmıyorsunuz. Ama para mı lazım? Para. İşte gıda mı lazım? Veriyorsunuz yani. Ama böyle göz ucuyla bile dönüp bakmıyorsunuz yani. Bu Yeterli bir şefkat demek değildir yani. Yeterli şefkat yaptığımız yardımlarla beraber bir hal hatır sormaktır. Nasılsın, iyi misin demektir. Bir ihtiyacın var mı demektir. Yanındayım, arkandayım demektir. Bu cümleler. Bu cümleler getirdiğimiz o maddi yardımdan daha çok tesir de eder bir taraftan. Cenab-ı Hakk'ın da şefkati bunu gerektirir. Yani fiili olarak insanın işlerini görmesi ama ona kavli olarak cevaplar vermiyor olması rahimiyet noktasında bir noksanlık olurdu. Burada bir eksiklik yok. Daha dua ederken de cevaplar var. Sonra da onun fiili tezahürleri ortaya çıkıyor. Üçüncüsü, ağır beliyelere ve şiddetli hallere düşen mahlukatlarının istimdatlarına ve feryatlarına ve tazarruatlarına fiilen imdad ettiği gibi bir nevi konuşması hükmünde olan ilhami kaviller ile de imdada yetişmesi rububiyetin lazımıdır. Rububiyet, eğitimcilik, geliştiricilik, kemale erdirme, bir varlığı bir noktadan alıp kamil olduğu noktaya kadar taşıma. Ee, Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti neyi gerektirir? Kullarına fiilen imdad ediyorsa, sıkışan kullarına fiilen imdad ediyorsa ki ediyor, görüyoruz. Bir diğer taraftan sözlü ve kavli olarak da ilhamlarla onların imdadına yetişmesi icap eder. Yani sözleriyle de kavilleriyle de imdada yetişmesi icap eder ki bu tam bir imdat olmuş olur. Sadece fiili olan ama kavli boyutu olmayan imdat yeterli bir imdat olmuş olmaz. Rububiyetin de gereği ikisinin birlikte olmasıdır. Hem kavli hem fiili imdadın birlikte cereyan etmesidir. Burada bir örnek verebiliriz. Cenab-ı Hak nasıl imdad ediyor kavli olarak? Kur'an-ı Kerim'den bir ayet, Kasas suresi yedinci ayette şöyle buyuruluyor. Musa'nın annesine, Musa'nın annesine biliyorsunuz peygamber değildi Hazreti Musa'nın annesi. Musa'nın annesine onu emzir, başına bir şey gelmesinden de endişe ettiğinde onu nehre bırak. Biz onu sana geri göndereceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız diye vahyettik. Şimdi kelime vahiy ama mealini ilham diye vermek icap eder. Hazreti Musa'nın annesi ne bir mesaj geliyor. Ne o mesaj? Onu emzir. Bakın yani Cenab-ı Hak söylüyor Hazreti Musa'nın annesine. Başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu nehre bırak. Bakın yönlendirme yapıyor. Demek ki ilham dediğimiz şey yönlendirme de yapar yani. İnsanın yolunu da çizer. İlham gelir ve kişinin seçenekler arasında doğru seçeneği işaretlemesine ve oradan yürümesini sağlar. Biz onu sana geri göndereceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız. Bu da teselli.
Yani ilham aynı zamanda teselli de eder. Yani Cenab-ı Hak hem yol gösterir hem e, strateji verir. Ve bir taraftan da kişinin kalbini sekinete erdirecek bir tesellide bulunur. E, peygamber e, olmak şartı olmaksızın burada umumi, bütün insanlığın mazhar olabileceği, kendi alıcılarını açık tuttuğu müddetçe erişebileceği, imanıyla, itikadıyla beslediği müddetçe ulaşabileceği bir yönlendirme sahası. İlham sadece şairlerin şiirlerinde bir mısra daha ekleyebilsinler diye değil, insanın başını büyük dertlerden kurtaracak stratejilerin kendisine öğretilmesiyle de alakalı bir mesele. Dördüncüsü, çok aciz ve çok zayıf ve çok fakir ve çok ihtiyaçlı ve kendi malikini ve hamisini ve müdebbirini ve hafızını bulmaya pek çok muhtaç ve müştak olan zişur masnularına vücudunu ve huzurunu ve himayetini fiilen ihsas ettiği gibi bir nevi mükaleme-i Rabbaniye hükmünde sayılan bir kısım sadık ilhamlar perdesinde ve mahsus bir mahluka bakan has ve bir vecihte onun kabiliyetine göre onun kalp telefonuyla kavlen dahi kendi huzurunu ve vücudunu ihsas etmesi şefkat-i uluhiyetin ve rahmet-i rububiyetin zaruri ve vacip bir muktezasıdır diye anladı. Şimdi rahmet-i rububiyet ve şefkat-i uluhiyet kavramları yine ilhamların varlığını gerektiriyor. Ee, zaruret ve vaciplik mertebesinde bunu gerektiriyor üstelik. Burada neden böyle? Çünkü insan çok aciz, çok fakir, çok ihtiyaçlı, sahibini, yaratıcısını, kendisini koruyanını bulmaya çok iştiyaklı, istekli, buna muhtaç, dayanak noktası peşinde bir varlık. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kendi varlığını, huzurunu ve himayesini fiilen gösteriyor. Yani bizi şu anda milyonlarca dengenin en hassas ayarlarında yaşatıyor yani. Burada biz anlıyoruz ki üzerimizde bir e, himayesi var, koruyuculuğu var Cenab-ı Hakk'ın yani. Ama bunu fiilen görüyoruz sadece. İhtiyacımız olan ikinci mevzuysa bunu kavli olarak Cenab-ı Hak'tan işitmemiz, duymamız. Bunu da ilhamlar vasıtasıyla, Cenab-ı Hakk'ın kalbimize gönderdiği bir takım sinyaller vasıtasıyla bizimle beraber olduğunu, onun huzurunda olduğumuzu, onunla birlikte olduğumuzu bize, e, kalbimize sezdirdiği, hissettirdiği sahnelerle bu gerçekleşebilir. Yani burada e, genel problemlerden biri de şu, yani şöyle algılanıyor, bin dört yüz yıl önce bir vahiy geldi, daha önceki bin yıllarda da geliyordu. Cenab-ı Hak insanlarla o kısa aralıklarda bir konuştu, mevzu kapandı. E, ve e, kişinin Cenab-ı Hak'la iletişimi dondu. Artık yok. Son peygamber de geldiğine göre e, o iletişim dondu. O, öyle bir iletişime de sanki ihtiyaç yok da ne de olsa verilmesi gereken bütün mesajlar artık Kur'an'da var. E, bir kişiyle Cenab-ı Hak arasında yeni bir münasebet oluşması mümkün değildir şeklinde bir kanaat var yani. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un hemen her yerinde bu genel kanaati bozuyor. Yani bizim Cenab-ı Hak'la ilişkimiz, örnek veriyorum, tevafuklar üzerinden e, bir bakıyoruz bir tevafuk olmuş. Bir örnek veriyor, diyor ki elinizde bir avuç fındık, fıstık, leblebi, üzüm olsa havaya atsanız leblebiler leblebilerle, üzümler üzümlerle, fındıklar fındıklarla bir köşeye düşse hiç şüpheniz kalır mı? Havada gaybi bir el girdi, onları ayıkladı, gruplandırdı yani. Başka çare yok yani. Nasıl bunlar yan yana düşecekler? Tevafuklarda da makbuliyet ilahinin alametleri, yani o gün o anda yaptığımız etkinliğin Allah katındaki makbuliyetinin bir işareti, emaresi olarak tevafukları gündeme getiriyor. Kur'an-ı Kerim'deki Allah lafızlarının simetrilerini gündeme getiriyor. Hadiselerden manalar çıkarıyor. Yani sobam patladı, mataram patladı, bir hadise yaklaşıyor e, şeklinde. Yani bizim bugün e, dondurulmuş bir itikat problemini aşmamız için Üstad Hazretleri birçok metin yazmış. Hayır, Cenab-ı Hak an be an kainatı her zaman yönetiyor. Mesajını her zaman gönderiyor. İlhamlarıyla, yaratımlarıyla her an yaratıyor. Eskiden kainatı yarattı, bir yerlere emanet etti, kanunlara bıraktı değil. Saniye saniye her şeyimizi yaratıyor, her şeyimizi görüyor. Her davranışımızı Rakib ismiyle dikkatli bir şekilde seyrediyor ve iletişimimiz canlı bir iletişim. Eski bir iletişim değil. Eskiden kalmış bir iletişimin donukluğu üzerinden değil. An be an günlük, saatlik ve saniyelik bir birliktelik yaşıyoruz. Biz bir şey yapıyoruz, Cenab-ı Hakk'ın indi ilahisinde bir yankısı var bunun yani. Oradan bize bir şeyler geliyor, bizden oraya bir şeyler gidiyor. Ve sürekli yani hani Alvarlı Efe Hazretleri Allah'tan al, Allah'a ver. Yani ne alıyorsak Allah'tan alıyoruz, ne veriyorsak Allah'a veriyoruz. Dolayısıyla burada insanın bu zayıf yönünün, bu yaralı, zayıf, çaresiz, fakir sahibini ve müdebbirini bulmaya mecbur olan yönü zaten bunu gerektirir. İnsanı Cenab-ı Hak'la birlikte olma şuuruyla ancak rahat yaşayabileceği seviyede bir yaratımın mecburi son çıkacağı nokta da budur. E, hiç kimse üç dört yaşında bir çocuğu sokağa bırakıp orada yaşamasını annesiz babasız, evsiz barksız beklemez. E, şayet Cenab-ı Hak'la insan arasındaki iletişim donmuş bir iletişimse, eskilerde kalmış bir iletişimse bütün insanlar yetim gibidir, öksüz gibidir. Ortada çaresiz, e, güçsüz, zayıf, dayanak noktası olmadan en büyük tehlikeler altında yaşama bırakılmış bir duruma gelir. Burada da bir şefkatten bahsedemeyiz. Burada bir rahmetten bahsedemeyiz. E, bahsetmemiz için o aktif iletişimin devam ediyor olması gerekir. Sonra ilhamın şehadetine baktı, gördü ki nasıl ki güneşin faraza şuuru ve hayatı olsaydı, yani güneşi şuurlu farz edelim. Yani canlı, akıllı, muhakemeli.
Ve o halde ziyasındaki yedi rengi yedi sıfatı olsaydı, yani yedi tane rengi var, yedi tane vasfı olsaydı, bu renklerin her biri bir sıfat olsaydı, o cihette ışığında bulunan şuaları ve cilveleri ile bir tarz konuşması olacaktı. Şimdi biz o zaman güneşe çok uzağız ama güneş ışığıyla konuşma imkanımız olacaktı. Yani güneşin ışığına nasılsın dersek güneş adına bir cevap verebilecekti. Güneş olmak nasıl bir şey diye sorsak güneşin herhangi bir ışığı bize cevap verebilecekti. Ve bu vaziyette misalinin ve aksinin şeffaf şeylerde bulunması ve her ayne ve parlak şeyler ve cam parçaları ve kabarcıklar ve katreler, hatta şeffaf zerreler ile her birinin kabiliyetine göre konuşması, onların hacatına cevap vermesi ve bütün onlar güneşin vücuduna şehadet etmesi ve hiçbir iş bir işe mani olmaması ve bir konuşması diğer konuşmaya müzahamet etmemesi bil müşahede görüleceği gibi. Yani bugün ben bir güneşle konuşurken aynı güneşle bir başkası konuşuyor olsaydı başka bir yerde, dünyanın başka bir yerde güneşte bir zorlanma olmazdı. Çünkü sonuçta benim yanımdaki güneş ışığı ayrı, onun yanındaki güneş ışığı ayrı yani. Bir karışıklık olmazdı. Sıralamaya da gerek yoktu. Önce bir insanla konuşup sonra bir insanla konuşmasına gerek kalmazdı. Aynen öyle de ezel ve ebedin Zülcelal Sultanı ve bütün mevcudatın Zülcemal Halık-ı Zişanı olan Şems-i Sermedi'nin mükalemesi dahi onun ilmi ve kudreti gibi külli ve muhit olarak her şeyin kabiliyetine göre tecelli etmesi. Hiçbir sual bir suale, bir iş bir işe, bir hitap bir hitaba mani olmaması. Evet, Cenab-ı Hak konuşuyor, meleklerle konuşuyor, insanlarla konuşuyor, hayvanlara ilham gönderiyor. Ama hepsi aynı anda nasıl oluyor? Aynen ilim ve kudret gibi her yerde olan kelam sıfatı her yerde, her varlığın yanı başında o varlığın kabiliyetine göre konuştuğu için bir sıralama, bir öncelik sonralık mevzu bahis değil. Ve karıştırmaması bil müşahede anlaşılıyor. Ve bütün o cilveler, o konuşmalar, o ilhamlar birer birer ve beraber bil ittifak o şems-i ezeliğinin huzuruna ve vücubu vücuduna ve vahdetine ve ehadiyetine delalet ve şehadet ettiklerini aynel yakine yakın bir ilmel yakin ile bildi. Bu yedinci şuanın genel her mevzunun bitişinde olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücuduna, varlığının zorunlu oluşuna, vahdetine, birliğine bir işaret bunlar. Kelimeler geldi. Ehadiyetine diyor, ehadiyetine. Bu aslında tek bir varlık üzerindeki tasarrufun yektalığı. Anlıyoruz ki alemlerin Rabbi olması Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir kişinin Rabbi olmasının önünde bir engel değil. Ehadi tecelli ile herkesle birer birer o kişinin, o varlığın Rabbi ünvanıyla konuşuyor.
Aynel yakine yakın bir ilmel yakin ile bildi dedi. Nasıl bir tabir? Aynel yakine yakın bir ilmel yakin ile bildi. Öyle bir ilmel yakin ki aynel yakine yakın. Nedir bu? İlham. Yani ilham aslında ilmel yakindir. Ama ilhama mazhar olmuş, onu tecrübe etmiş, onun sonuçlarını görmüş bir insan için adeta hakikatleri aynel yakin gözüyle görmüş gibidir. Bu bilgiden çıkıyor çünkü bir şey deneyimlemiş oluyor.